Merhaba arkadaşlar, ben dershaneburada nokta com'dan Eke hocanız. Ee, bildiğiniz üzere sabah en büyük ortak bölen konusundan bahsetmiş ve bunlarla ilgili e, problem çözümleri yapmıştık, azıcık alıştırma soruları. E, bu dersimizde de yine en büyük, e, ebob sorularından bahsedeceğiz ve onları çözeceğiz. E, ama bundan önce ilk önce sizden istediğim şey, e, konuyla ilgili eğer eksiğiniz varsa videoya gidip videoyu bir genel izleyip izledikten sonra e, aşağıdaki linkte e, size verilen P D F'ten indirip soruları kendiniz çözmeye çalışın. Sonra da e, çözemediğiniz sorular varsa eğer ya da hatalarınız çoksa e, soru çözümünü izleyip tekrar e, öğrenmenizi, pekiştirmenizi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki hemen sorularımıza geçelim. Diyor ki bana altmış kilogram badem ve yetmiş beş kilogram ceviz birbirlerine hiç karıştırılmadan eşit kütlelerde ve artmayacak şekilde poşetlenecektir. Nasıl? Eşit kütlelerde. Zaten biz ne demiştik? EBOB'da şifre eşit kelimesiydi. Birbirlerine hiç karıştırılmadan eşit kütlelerde ben bunları ne yapacağım? Poşetlemeye çalışacağım. Buna göre bir poşet için, bir poşet içine en fazla kaç kilogram ürün alabilir diyor. Yani nesini bulacağım? En büyük ortak böleni bulacağım. altmışın ve yetmiş beşin diyoruz. Peki altmış ve yetmiş beşin en büyük ortak bölenini bulalım hemen. Her ikisi de beşe bölünür. on iki. beşe böldüm on beş değil mi arkadaşlar? Her ikisi de üçe bölünür. Hemen alıyorum onları daire içerisine. Her ikisi de üçe bölünür. dört, üçe böldük beş. Artık aralarında asal. Bunları bölmemize gerek yok. Ebob neymiş diyorum. Ebob eşittir üç çarpı beşten on beş. Demek ki on beş kilogramlık nelere ihtiyacım var benim? Poşetlere ihtiyacım var. Ve bir poşet en fazla on beş kilogramlık ürün alabilir diyoruz. Demek ki A şıkkının cevabı on beş kilogramlık ürün alabilir bir poşet. Peki B şıkkı ne diyor? Diyor ki bu işlem için en az kaç adet poşet gereklidir? Ee, ben biliyorum ki eğer altmışı on beşe bölersem kaç tane poşete ihtiyacım var? dört tane poşete ihtiyacım var değil mi? altmış kilogramlık cevizleri ben on beş kilogramlık parçalara ayırırsam dört poşete ihtiyacım var. Yani altmış bölü on beşten dört poşet diyorum ki burada zaten aralarında asal kaldığı için şurada dört tane poşet sayısını veriyor bana. Yine yetmiş beşi on beşe bölersem kaç tane poşete ihtiyacım var? on beş kilogramlık e, poşetlere bölersek beş tane poşete ihtiyacım var. O zaman totalde toplam diyoruz ki beş artı dört, dokuz tane neye ihtiyacım var? on beş kilogramlık poşetlere ihtiyacım vardır diyoruz. Peki ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Ee, yine benzer bir soru. Çözdüğümüz sorular benzerinde bir soru. Demiş ki kenar uzunlukları kırk beş metre ve yetmiş beş metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelerine de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla fidanlar dikilecektir. Bu iş için en az kaç fidan gereklidir diye bize sormuş. Ne yapacağız yine? kırk beşin ve yetmiş beşin nesini bulacağız? En büyük ortak bölenini hemen bulalım. kırk beş, yetmiş beş. Her ikisi de beşe bölünür mü? Evet bölünür. beş kere dokuz kırk beş. beşe böldüm on beş. Her ikisi de üçe bölünür mü? Evet bölünür. üç, beş. Artık bunlar bölünmez. O zaman diyeceğim ki en büyük ortak bölen neymiş? ebob üç çarpı beşten on beş. Yani on beş metre aralıklarla ben ne dikeceğim? Fidan dikeceğim çevresine. O zaman çevreyi bulabilir miyim direkt? Çünkü kenar uzunluklarım kırk beş ve yetmiş beşti. Ee, bu iş için en az kaç fidan gerekir diye soruyor. O zaman çevreyi hesaplayalım hemen. iki çarpı ne diyeceğim? kırk beş artı yetmiş beş diyeceğim ve neye böleceğim? on beşe böleceğim fidan sayısını bulmak için. kırk beş yetmiş beş daha kaç etti? yüz on, yüz yirmi mi etti? yüz on, yüz yirmi çarpı iki, iki yüz kırk. Peki ben bunu iki yüz kırkı on beşe bölersem bir kere on beş, on beş, ee, kaldı dokuz, e, doksanda on beş, e, altı defa değil mi arkadaşlar? Evet altı defa. on altı tane neye ihtiyacım var o zaman? Fidana ihtiyacım var diyeceğiz. Şöyle de yapılabilirdi. kırk beşi ben on beşe bölersem bir kenarına üç tane ağaç dikeceğim. kırk beşlik kenara üç tane. E, yetmiş beşi ben yine on beşe bölersem diğer kenara, yani uzun olan kenara da beş tane fidan dikeceğim. E, üç karşısına dikeceğim. beş de onun karşısına dikeceğim. beş, beş, on. üç, üç daha yine ne yaptı? altı. Yani toplamda en az on altı tane fidana ihtiyacım vardır diyorum arkadaşlar. Peki üçüncü sorumuza bakalım. Demiş ki bir markette üç yüz yirmi kilogram pirinç, iki yüz elli kilogram bulgur bulunmaktadır. Pirinç ve bulgur hiç artmayacak şekilde ve birbirlerine karıştırılmadan eşit büyüklükteki torbalara doldurulacaktır. Eşit büyüklükteki torbalara doldurulacaktır. En az sayıda torba kullanılarak yapılacak bu paylaşımda bir torbanın ağırlığı kaç kilogram olur diye bize sormuş. O halde üç yüz yirmi ve iki yüz ellinin nesini bulacağım yine ben? En büyük ortak bölenini bulacağım. Her ikisi de direkt ona bölünür mü arkadaşlar? Evet, görüyorum, ona bölünür. Aldım otuz iki, yirmi beş. otuz iki ve yirmi beşi aynı anda ortak bölen var mı? Başka bölen var mı? Yok. O halde diyoruz ki en çok on kilogramlık neye ihtiyacım var? Torbalara ihtiyacım var. Demek ki en az sayıda torba kullanacağım ve bu torbanın ağırlığı kaç kilogram olmalı? on kilogram olmalı diyorum. Değil mi? Eğer on kilogramlık torbalar kullanırsam otuz iki tane torba e, pirinç için gerekli olacak. E, yirmi beş tane torba da bulgur için gerekli olacak. Toplamdaki torba sayısını sorsaydı ne kadar torbaya ihtiyacımız olur diye sorsaydı bunları toplayacaktık. elli yedi tane neye ihtiyacımız olur diyecektik. Torbaya ihtiyacımız olur diyecektik. Demek ki e, en az sayıda torba kullanmamızı istiyorsa o zaman en büyük ağırlıkta olmalı. Her, her ikisini de eşit bölecek en büyük neyi bulmak zorundayız? Ee, ağırlığı ya da sayıyı bulmak zorundayız. O da en büyük ortak bölenle hesaplanıyor arkadaşlar. İşte on kilogramlık nelere ihtiyaç varmış? Ee, torbalara ihtiyaç varmış. Dördüncü sorumuza bakalım. Demiş ki yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi Adnan amcanın evi su deposuna yetmiş beş metre, su deposunun kuyuya olan uzaklığı yüz yirmi metredir. Adnan amca kuyudan depoya, depodan da evine su taşıyacaktır. Bunun için eşit uzunluktaki boruları kesmeden uç uca ekleyerek sistem oluşturmak istiyor. Buna göre en az kaç boruya ihtiyacı vardır demiş. Yani şöyle, eviyle su deposu arası yetmiş beş metre, su deposuyla kuyu arası yüz yirmi metre, kuyudan su deposuna, su deposundan da evine ne taşıyacakmış? Su taşıyacakmış. Peki eşit uzunluktaki borularla taşıyacakmış. Kaç tane boru gereklidir diye soruyor. Yine ne yapacağız? yüz yirmi ve yetmiş beşin en büyük ortak bölenini bulacağız. yetmiş beş, yüz yirmi diyelim. Her ikisi de beşe bölünür mü? Bölünür. E, aldım on beş. beşe böldüm. iki kere beş on. yirmide beş dört defa. Her ikisi de üçe bölünür. üç kere beş on beş. üç kere sekiz yirmi dört. O zaman diyoruz ki üç kere beş on beş metrelik borular kullanırsa en az sayıda boru kullanarak ne yapacak? E, depodan, e, kuyudan evine su taşıyabilecek. Peki on beş metrelik borular kullanacak. O zaman diyorsun ki işte yetmiş beş metre için kaç tane boru kullanır? beş tane. yetmiş beşi beşe, on beşe bölersek beş tane boru evi ile su deposu arasında kullanacak. sekiz tane boru da yüz yirmiyi ben on beşe bölersem bu da sekiz demektir. sekiz tane boruyu da su deposuyla kuyu arasında kullanacak. O zaman toplamda diyeceksin ki beş artı sekizden on üç tane ne kullanır? E, su borusu kullanır en az. Peki.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Demiş ki seksen dört ve doksan iki santimetre uzunluğundaki tahtalar eşit uzunlukta parçalara bölünecektir. Buna göre keresteler en az kaç parçaya bölünebilir ve bu iş için kesme işlemi kaç kesme işlemi yapılmalıdır demiş. Şimdi o zaman ne yapacağız? Eşit uzunluktaki parçalara ayıracağız bunları. seksen dört ve doksan ikinin yine en büyük ortak böleni bulmak zorundayım. Her ikisi de ikiye bölünür mü? kırk iki. ikiye böldük kırk altı değil mi arkadaşlar? ikiye böldüm yirmi bir, ikiye böldüm yirmi üç. Artık bunları bölen bir sayı yok. Demek ki yirmi bir ve yirmi üç aralarında asal sayılar. Ee, en büyük ortak bölenleri neymiş? dörtmüş. Demek ki ben bu tahtaları dört santimlik küçük nelere bölebileceğim? E, tahta parçalarına böleceğim. O zaman seksen dördü ben dörde bölersem yirmi bir tane seksen dört santimlik, e, keresteden elde edeceğim tahta parçası. doksan ikiyi yine dörde bölersem yirmi üç tane de, e, doksan iki santimliklerden dört santimlik, e, tahta parçası elde edeceğim. O halde toplamda kaç tane parçaya bölmüş oldum bunu? kırk dört parçaya bölmüş oldum. Yani kırk dört tane eş büyüklükte neler elde ettim? Tahta parçaları elde ettim. Peki bu iş için kaç kesme işlemi yapılmalıdır diyor. Şimdi arkadaşlar ee, bir tahtayı iki parça ayırmak istiyorsak ne yapıyoruz? Bir kesme yapıyoruz değil mi? O zaman kesme işlemi her zaman parça sayısının bir eksiğidir diyeceğiz. Yani yirmi bir tane eğer tahta parçası elde etmek istiyorsam yirmi tane ne yapmalıyım? Kesim yapmalıyım diyeceğiz. O zaman yirmi bir tahta için, e, tahta parçası için yirmi kesim, yirmi üç tahta parçası için de yirmi iki kesim yapacağız. Toplamda ne yapacağız? kırk iki tane kesim yapılır diyoruz. Peki altıncı sorumuza geçelim. Demek demiş ki boyutların uzunluğu yirmi metre, otuz metre ve kırk metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir depoya en büyük ve eşit hacimde boşluk kalmayacak şekilde kaç tane küp yerleştirilebilir? Bir tane neyim var? Dikdörtgenler prizması var. Ben bu dikdörtgenler prizmasının içine neler koymak istiyorum? Eşit büyüklükteki küplerden doldurmak istiyorum. En az kaç tane yerleştirebilirim? Bakın bütünden nereye gidiyoruz yine? Parçaya gidiyoruz. Eşit hacimde boşluk kalmayacak şekilde diyor. O zaman ne vardır? Yine en büyük ortak bölen vardır. O halde EBOB'unu hesaplayalım bir ilk önce. yirmi, otuz ve kırkın en büyük ortak böleni hepsi ona bölünür mü? Evet bölünür. O zaman diyorum ki direkt ona bölebilirim ben. Ne uğraşacağım? iki, üç, dört.
Üçünü aynı anda bölen başka bir ortak bölen olmadığı için bu şekilde kalacak arkadaşlar. Demek ki diyorum ki e, en büyük ortak bölen neymiş? onmuş. Yani e, prizmamın, daha doğrusu küpümün bir kenarının uzunluğu ne olacak? on metre olacak. Küpün bir kenarının uzunluğudur bu. Yani bulduğumuz en büyük ortak bölen e, küpün bir kenarının uzunluğu oluyor. Çünkü sen küpler yerleştireceksin. E, aynı yükseklikte, ende ve e, uzunlukta olan e, küpler yerleştireceksin. O zaman üçünü de aynı anda bölen on var. O zaman küpün bir kenarının uzunluğu aslında neymiş? on metreymiş diyorsun. Peki adet istediği için benden diyorsun ki adet şudur arkadaşlar. Büyük parçanın küçük parçaya ya da küçük hacme bölümü. Büyük hacmin küçük hacime bölümü. Peki büyük hacimde ne var? Dikdörtgenler prizmasının hacmi. Dikdörtgenler prizması diyelim. Prizmasının hacmini ben neye böleceğim? Küpün hacmine bölersem kaç tane olduğunu bulur muyum? Evet, kaç tane küp gerekli olduğunu bulurum. Yani dikdörtgenler prizmasının hacmini küpün hacmine bölersem e, bu prizmanın içerisinde kaç tane küpün yerleştirebileceğini bulurum. O halde dikdörtgenler prizmasının hacmi neydi? Üç kenarının çarpımıydı. Üç kenarının çarpımı. O zaman yirmi çarpı otuz çarpı kırkı ben neye böleceğim? on çarpı on çarpı ona böleceğim. Çünkü küpün bir kenarının e, uzunluğu on metreydi. Adeti buradan ne yapacağım? Hesaplayacağım. ona böldüm iki, ona böldüm üç, ona böldüm dört. O zaman çarpım iki çarpı üç çarpı dörtten yirmi dört tane neye ihtiyacım varmış? Küpe ihtiyacım vardır diyeceğiz. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört. yirmi dört tane neye ihtiyacım vardır? Küpe ihtiyacım vardır dedik. Peki. yedinci soruya bakacak olursak demiş ki yirmi yedi kız ve otuz altı kişilik erkek sporculardan oluşan bir spor kulübü kamp için bir otelde konaklayacaklardır. Kız ve erkek sporcular eşit kapasiteli farklı odalarda kalacaklardır. Eşit kapasiteli farklı odalarda kalacaklar. Buna göre bu kişilere en az kaç tane oda gerekir diye soruyor. Yani eşit kapasiteli odalarda kalacaklarsa yirmi yedi ve otuz altının nesini bulmak zorundayız? En büyük ortak bölenini bulmak zorundayız. Çünkü en az oda sayısını soruyor bize. yirmi yedi, otuz altı en büyük ortak bölenini bulalım. Her ikisi de üçe bölünür mü? Bölünür. üçe böldüm dokuz, üçe böldüm on iki. Yine her ikisi de üçe bölünür. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. Artık bölünmez. O zaman diyeceğim ki üç kere üç, dokuz kişilik odalar gerekli. üç çarpı üçten dokuz kişilik oda olabilir. Eşit kapasiteli dokuz kişilik odalar. yirmi yedi tane kız için yirmi yedi bölü dokuzdan üç odaya ihtiyaç vardır. Zaten burada da var. otuz altı tane erkek öğrenci için de otuz altıyı dokuza bölersek dört tane e, odaya ihtiyacım var. O zaman toplamda üç artı dörtten yedi tane odaya ihtiyacım vardır diyoruz arkadaşlar. Peki geçtim bunu da. Demiş ki yukarıdaki asal çarpanlar algoritmasında her harf farklı bir sayı gösterdiğine göre ebob A virgül B kaçtır? Arkadaşlar genelde bu tarz sorularda işte tersten çarpma işlemi yaparak sayıları buluyorlar. Sayıları bulduktan sonra da tekrar ne bulunuyor? En büyük ortak bölen bulmaya çalışılıyor. Ama ben zaten şunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Eğer o sayı benim her iki sayımı da bölüyorsa harfler ne olmak zorunda? Değişmek zorunda. O zaman diyorum ki zaten A ve B'yi bölen listesi yapmamış mı bu? Evet, benden de bunun en büyük ortak bölenini istiyor. O halde şöyle düşünmem gerekir. Eğer o sayı benim her ikisini de bölüyorsa harfler değişecek. Değişip değişmediğine bakacağım. Değişiyorsa onu işaretleyeceğim. Hemen bakıyorum. EBOB'una bakacağım. A, B ikiye bölündüğünde her ikisi de değişmiş mi? Hayır, değişmemiş. A bölünmüş ama B bölünmemiş bakın. Yine B olarak kalmış. Yine ikiye bölmüşüm. Evet, E F'ye dönmüş ama yine B bölünmemiş. Sonra her ikisini de üçe bölmüşüm bakın. F ve B'yi üçe böldüğümde her ikisi de değişmiş mi? F G'ye, B de C'ye dönmüş. Evet, değişmiş. O zaman üç her ikisini de ortak bölmüştür. G ve C'ye bakıyorum. G ve C her ikisi de üçe yine ortak bölünmüş. Çünkü değişmiş. G üçe bölünmüş bir olmuş. D üçe böl-, C üçe bölünmüş D olmuş. E artık zaten bu da ikisi de ortak olmadığı için diyorsun ki en büyük ortak bölenim o zaman A ve B'nin EBOB'u üç çarpı üçten dokuzdur diyoruz. Zaten tersten işlem yapacak olursak da eğer bakın bir kere beş beş, beş kere üç on beş, on beş çarpı üç kırk beş, B kırk beşmiş. B'nin ne olduğunu biliyorum, kırk beş. A'yı bulalım. bir kere üç üç, üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz, on sekiz kere iki otuz altı. Ha, zaten otuz altı ile kırk beşin en büyük, e, ortak böleni nedir? Her ikisi de dokuza bölünüyor. beş kere dokuz kırk beş, dört kere dokuz otuz altı. O zaman en büyük ortak bölenim dokuzdur diyorum. Peki geçtim bir sonraki sorumuza.
Demiş ki kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve alanları da yüz santimetre kare ile seksen santimetre kare olan dikdörtgen biçimindeki iki karton aşağıdaki gibi iki santimlik kısımları üst üste yapıştırılarak yeni bir karton elde edilmiştir diyor. Şekilde soru işaretiyle gösterilen uzunluk en az kaç santimetredir? Eğer kenar uzunluğunun en az olmasını istiyorsa bu uzunluk ne olmak zorunda? En büyük olmak zorunda. O halde yüzün ve seksenin nesini bulmak zorundayım? En büyük ortak bölenini bulmak zorundayım. Peki yüz ve seksenin en büyük ortak böleni. Her ikisi de ona bölünüyor mu? Evet, bölünüyor arkadaşlar. Direkt böldüm. on, sekiz. Her ikisi de ikiye bölünüyor. dört, beş. Artık aralarında asal. Bunları bölmeme gerek yok. O zaman ebobu neymiş diyorum, en büyük ortak bölen on çarpı ikiden yirmidir. Demek ki yüzün ve seksenin en büyük ortak böleni yirmidir. O halde bir kenarım ne olmak zorunda? yirmi olmak zorunda. Yani yirmi çarpı kareler, hatta kartonlarından bir tanesi yirmi çarpı yirmiye beşlik bir karton. Çünkü alanları yüzmüş. Diğeri de yirmiye ne olacak? dörtlük bir karton olacak. Alanları seksen olacak. Ben bunları üst üste yapıştırırsam iki santimlik kısımları gelecek şekilde. Şu beş santimlik olduğunu düşünürsem şurası beş olacak. E, dört, dördün iki santimlik kısmı arkada kaldı. O zaman kalan kısmı şurası iki santim olacak. Değil mi gözüken kısmın uzunluğu? O halde diyorum ki toplamda en az yedi santimdir e, şu kenarın uzunluğu diyoruz. Peki. Artık son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bugünün son sorusu. Demiş ki bir kumaşçı pazartesi günü iki top kumaş almıştır. Birinci topta seksen metre, ikinci topta doksan metre kumaş vardır. E, bu kumaşların bir haftada yüzde kaçının satıldığı aşağıda verilmiştir. Birinci top kumaşın yüzde kırkı satılıyormuş birinci hafta. İkinci top kumaşın da yüzde altmışı satılıyormuş. Birinci haftanın sonunda kalan kumaşlar hiç artmayacak şekilde en büyük uzunlukta eş parçalara ayrılıyor bakın. En büyük uzunluktaki eş parçalara ayrılacaktır. Buna göre bu işlem sonunda kaç parça kumaş elde edilir diye soruyor. Şimdi birinci topta seksen metre, ikinci topta da doksan metre kumaşım var. Diyor ki bana birinci haftada yüzde kırkı satıldı. Ee, bunun da yüzde altmışı satıldı. O halde seksenin ben ilk önce bir yüzde kırkını hesaplayayım. Ne kadarı satılmış? Gitti gitti diyorum. ona böldük çünkü. dört kere sekiz otuz iki metre kumaş satılmış. Peki geriye ne kadar kumaş kaldı seksenden? seksen eksi otuz iki dersek ondan iki çıktı sekiz kaldı. yediden üç çıktı dört. kırk sekiz metre kumaş kaldı geriye.
Birinci toptan. İkinci top için de doksan çarpı yüzde altmışı satılmış. yüzde altmış diyorum. ona böldük gitti. ona böldük gitti. altı kere dokuz elli dört metre kumaş satılmış. doksandan elli dördü çıkartırsam ondan dört çıktı, altı kaldı. sekizden beş çıktı, üç kaldı. otuz altı metre kumaş kalmış ikinci toptan. Bana diyor ki bu kalan kumaşlar hiç artmayacak şekilde en büyük uzunluktaki eş parçalara ayrılacak. O halde kırk sekizin ve aslında otuz altının bana nesini bul diyor? En büyük ortak bölenini bul diyor. Çünkü hiç artmayacak şekilde en büyük uzunluktaki parçalara ayrılacak. O halde E B O B'unu bulalım. kırk sekiz ve otuz altının en büyük ortak böleni. Her ikisi de dörde bölünür mü? Bölünür. dört kere dokuz otuz altı. dörde böldüm on iki. Değil mi arkadaşlar? Her ikisi de üçe bölünür mü? Bölünür. üçe böldük üç. üçe böldük dört. Artık aralarında asal. O halde diyorum ki on iki metrelik parçalara ayrılacak bu kumaşlar. En uzun on iki metrelik eş parçalara ayrılacak. E B O B'um neymiş? dört kere üçten on iki. O halde kırk sekizi ben on ikiye bölersem dört parça kumaş buradan elde edeceğim. Ee, yine otuz altıyı on ikiye bölersem üç parça kumaş da diğerinden elde edeceğim. E, dört, üç daha toplamda yedi parça kumaş elde edeceğim diyorum. Peki arkadaşlar, e, bugünkü soruların sonuna geldik. Dediğimiz gibi, e, eğer, e, takılıyorsanız tekrar tekrar videoları izleyip, e, konuyu iyice anladıktan sonra, e, bu konuyla ilgili bol bol soru çözüp, e, yeni nesil tarz sorularının da çözümüne bakacağız. E, çıkmış soruların da taramasını yapacağız yine birlikte. E, ne kadar çok soru çözerseniz o kadar konular oturacak, pekişecek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.